Kirazlar, erikler, kavunlar efendim. Bu tarlada her şey ama her şey ücretsiz. Bursa'ya çevireceğiz kameralarımızı şimdi. Kentin en genç muhtarı köye ait tarlaya ektiği sebze ve meyveleri herkese ücretsiz dağıtıyor. Yoldan geçenler duruyor, dalından meyve yemenin keyfini yaşıyor.
Baba, burada her şey bedavaymış bu tarlada. Girip biz de bir şeyler alalım mı?
Kan kırmızısı kirazlar, şeker gibi erikler, hepsi ücretsiz.
Nasıl, erikler güzel mi efendim? Yediniz.
Erikler güzel.
Para verdiniz mi eriklere?
Yok, para vermedim. Bedava.
Genç muhtarın tarlasına ilgi yoğun.
Burada meyvelerimiz var. Erik var, ayva var, kiraz var, vişne var.
Harmancık ilçesi İshaklar Köyü'nün muhtarı Emre Oruç 22 yaşında. Kentin en genç muhtarı.
2,5 yıllık muhtarlık yapmaktayım. Köyümüze elimizden geldiğince çok büyük hizmetler yaptık.
Göreve geldiğinden beri köyü için birçok hizmete imza atan muhtar, şimdi de köye ait tarlaya meyve ve sebzeler ekti.
Köye tahsis olmuş bu tarlayı kendi şahsımızı değil, köy şahsını ekip her sene burada insanlara ücretsiz bir şekilde meyve sebze sunmaya elimizden geldiğince çalışacağız.
Genç muhtar gözü gibi bakıp büyüttüğü meyveleri vatandaşa ücretsiz dağıtıyor.
Bu tarlada çeşitli meyve ağaçları, mısır, nohut, kavun gibi sebze ve meyveler ekerek herkesin buradan bedava bir şekilde faydalanmasını sağladık.
Tarlaya ilgi oldukça yoğun. Sadece köylüler değil, yoldan geçenler de durup ücretsiz tarladan meyve yemenin keyfini yaşıyor.
Sen buradan arabanla geçerken bu tarlanın kenarında durup buradan istediğini istediğin şekilde ücretsiz ve istediğin kadar götürebilirsin.
Muhtarımız sağ olsun buraya ekmiş nohut, mısır olsun, kavun, karpuz. Birkaç tadına baktık. Çocuklarla girdik, yedik yani sağ olsun muhtarımıza.